başlattım. <laughs> ha doğal davran amına böyle hiç şey yokmuş. <laughs> doğal davran. <dağı bırak. gülüyor> <laughs> doğal davran. Ay. dur. Hu. Kanka. Efendim. Evet, ne oldu? Çak, adam bak. Öyle çıktı.

Oğlum daha da işte gayet de daha <laughs> 5 dakika önce böyle davranmıyor muydum abone kim? Hayır. 5 dakika önce gelip şu anki tek fark kanka 5 dakika önce göt, göt göt kulu muhabbet falan öyle davranıyor <laughs> kayıp. Ya dur dur tutma şunu tutma onu. Attıracağım ben bunu. Murat kurma. Hayır burada duracak. Ha <laughs> ha Hayır. Sakat. Boom. Pat. Ya sonra Oy. sakat eee bir kere sana kanka onurlarla birlikte şey yapmıştım. eee 60 liralık kanka kokare satan bir yer vardı kanka tamam mı? 60 lira. <laughs> Ay <k> <laughs> babarsan içindeki <laughs> bokun tadını alıyordun kanka. <gülüyor> <gülüyor> ya o çok ama kanka iyiydi kanka ya böyle 60 lira kanka böyle yarım ekmek 60 lira tamam mı? Üçerek çeyrek ekmek almaya çalışsan ekmek atmıştır zaten. Sigir <laughs> Ne ekmeği alıyorsun kanka? şey Somun ekmeği mi? <gülüyor> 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 somun ekmeği yok ha fazla bir şey değil ki ama <laughs> Somun değil. Niye somun ekmeği? <laughs> ben <de> uçayım, <laughs> ne, bunu YouTube'a yükleyeceğim bu arada ya biliyorsun değil mi? <laughs> Kar <Kanka, gülüyor> şu, şu ilk beş dakikadan bile kanka çok güzel content çıktı ama kanka. Bu ünlü olursa kanka şaşırma böyle shit postlar falan konu koyarsak Instagram'da. Alar! <laughs> Alar! <laughs> adam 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 <laughs> kesmiş kanka ben ne yapayım? Adalar burada kanka tag atıyor falan. Ha, <laughs> bir tane budayla kesiyorum ben de budayla. Hayır. Ya ne ben. çağırmıyor beni orası şöyle. Bitti oğlum zaten abi çeyrek canı bile yoktu şey. Ben senin domimamin değil miydim? <laughs> He? Ha? Hayır değilim. Yalan yalan mıydı o zamanlar? Evet. oha bir dakika tamam. Ya ya ne diyorsun oğlum sen? Öldürürüm bak seni. Benden <laughs> başka işte, domino mi var abi. lan? He? Benden başka <laughs> domino mi var? <gülüyor> <gülüyor> ne? Kızını mı kız kızını nasıl kapatacaksın amına <laughs> koyayım? <laughs> gördüm vardı öyle bir video gördüm. Ne? Zarına bir şeyler yapıyordu kız. He. Çok korkunç kanka. Ay ya, amına bıçak sokan karı gördüm ben. Bıçakla Jack geldi. Zevk vermez ben ya. Çok e hey kanka bugün hava hava ay bugün hava çok güzel değil <gülüyor> miydi? <laughs> <laughs> server seçmeye yok. Discord'a bak. Şey, yayına bak. <laughs> aa, Sorur seçmeye yok. Domaltıyor <laughs> beni ama dur domi, mami beni domaltıyor bekle. Bakayım. Hayır, <laughs> Discord'larımızı <laughs> az önce inşa ettim nigger. Ha. <laughs> Hiç olmaz. Ha, göster. Ne? Tam gel kanka bana, ediyorum. bana katıl şimdi amına koyayım <laughs> sala. Abi ya harbi işaret biraz öyle bunu kessek mi acaba bu, bu, kısmı? Ya. Kim izleyecek oğlum? Neden kesiyorsun? Kanka tamam, bak bak bakarsın <laughs> şey olur oğlum belki ee, şey çok Tamam işte oğlum daha iyi değil mi? Domino'ya gider ya Oha domimobiler yazacak yes be Yes be Yes be Bırak split olarak domimobilerle takılmakta Başka Bu arada arkada ne izlediğimi gösterme Zekin sen göstersen bende bir şey yok arkada kayma en son Blockswitch videosu falan vardı herhalde hatırlamıyorum ya bu nasıl üstü çıkıyor ben de, arkada mamaya samar çalıyor da o yüzden göstermem her mami ASMR var bu arada. Yalan yok. Öyle bir info vereyim. İzleyen, olursa şöyle bir. İzleyen olursa. takipçimden. 3 takipçim. annem, babam, kardeşim, Hanifi. ya bu, bu adam bana niye saldırıyor? Bu adam bana niye saldırıyor? Niye saldırma gereği duyuyorsun ya? Orospu çocuğu. Hayır 1500 lira bir tane adam öldürmek istiyorsun. Amına koyayım amına koyayım. <laughs> Uyuyorlar. Annemler uyuyor. Ya hayır niye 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 neden neden neden? Bana saldırdı bir de sana saldırdı mı sana ya? Öldü, dur dur. Ah <laughs> <dur. Gülüyor> <laughs> <laughs> doğru bekle dur. Tek ayaksı şey yapacağım. Enişte katır atacağım. <laughs> dur onu öldüreceğim ki öldüreceğim onu oğlum bekle. <laughs> Öldüremeyeceğim. Öldürürüm bu arada. Vallahi öldürme O oh, Oo, oh, oha. Tuttum ama kesemedim. Dur. Dur. Ha ya yardım et. Ölmüyor, ölmüyor. Key okay, Queen'e var. ya enerjim yok, enerji. Vallahi enerjiden vura, öldüremeyeceğim adamı. Bak o yüzden enerji, enerji su... var kanka. Adam beni girdi çıktığım yere geri soktu. Ne? <laughs> Hiç... Şeyden bak. Kolay kolay güzel gelmedi kanka. <laughs> şunu bekle dur öldürelim bu arada şunu ya gel orası çocuğu. Öldüreceğim de adam. Ka adam bir de silahla saldırıyor kanka. Silahla saldırıyor. Girip çıkıp tekrar giriyor. Evet al öldü ama hani sağ orası çocuğu. Alkmayı öldü geri zekalı. Alkmayı öldü geri zekalı. Ay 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 Ba ba ra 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 Ya sıkıntı yok ama hiçbir şey izlemeyecek zaten Bak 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 yine geldi o manakolumun çocuğu Orası çocuğu yine geldi o manakolumun Saldır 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 Adam v V4 açtı. Ölüyorum lan ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Ya adam kaçıyor bir de ya. Adam bir de kaçıyor ya kanka. Hayır bak bir, bizi eline ne geçecek? Merak ediyorum yani gerçekten ne geçecek eline? Ne geçecek eline biz öldürünce vur bir şuna vur şunu kes de be adamı keseyim. Adam öldü. Tamam öldü herhalde tamam. Gel gel gel. Domaltıyoz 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 gel. Bak kaçıyor kaçıyor hala kaçıyor. Adam havada bana soğuk tane vurdu. Adam bana havada soğuk tane M1 ile vurdu kanka. <laughs> Adamı eğildi ya. kanka. Allah katında falan kanka. Vallahi bak. Nerede bu? Nerede? Ee, orası çocuğu. Şey kaçma yani. artık, kaçma. Ya, kaçma, kaçma. Yeter artık. Yeter artık. <laughs> nerede? Biraz vurdum. Yat aşağı. Yok sen bir şurada dur. Yat aşağı. Neden lan sol gitar vuruyor? Neden? <laughs> ya git git de artık şuraya. Hayır bak ne kadar yerinde olacak bu orospera da olabilirsin ya. Nixter'in şey Maltbaş. Adamın adı bir adım büyük traktör. O mu? Ay bak orası çocuğu. 3 milyon bounty var. 3 milyon bounty ne yapıyor? Pipin. Bak aga adam kanka şey. Eee çirsek bu yap bıçağı amına koyayım. Harbi. <laughs> Buraya <laughs> kaçıyor. Buraya abi enerjim bitti bu arada. Ben soru değiştireceğim bırakayım. <laughs> O yüz Hayır. enerjim kaldı. Ya adam Cave Queen'in etrafında dolaşıyor beni mal etti. <laughs> Siz tek il yapıyor oğlum. Bekle bakayım izleyeyim seni. Ya ya. İçeri ya. gir içeri gir içeri gir salak salak. Domalt domalt onun onu şey, içeride. Domalt onun içeride sen şey darak. değil adam dışarıda dışarıda. Nasıl içeride oğlum? Yok içeride baksan salak mısın? Adam içeride mi? adam <laughs> nasıl şey vurdum? Burada nasıl yiyeceğim adama? Vurursun oğlum domaltırsın sen bunu. Ne bile. oluyor? Ne oluyor? Kasıtlı alan var bak sen şey. Senin... Kısıtlı alan adamı görmüyor. Adam Hı. dışarı çıkmış. <laughs> ya sen onu salsan sivrisinek gibi ağrı herif orası çocuğu. Kaç şey magmanın f, F'sini bozamıyorlar bu arada o yüzden full Üste üstte doğru şey yap. Uçan bana koyayım hiçbir yapamaz ya yani hiçbir yaramı yapamaz. Adam, yapalım. adamı keseceğim bir canı var. Nasıl bir canı var? Bakayım. Az yani. Bir, bir canı yok bu arada senin domaltı herif. Adam bir de mu kullanıyor kanka? Skill bu ilde kullanıyor. Oğlum, oh, hay bak, ay hay bak. Adam şey kullanıyor kanka. Süpürüyor kanka? Attı kanka 1500 dolar sana Adam kanka şey kullanıyor. Hem ganda kanka şey var. Hem kanka eee sword'da var kanka. Free'de o kanka satı. Bir de full şeyde var. Eee meli defansı falan var amına koyayım. Adam hibrit bu kullanıyor. Bu nasıl bir skill sonu bu ilde amına koyayım? Harbi şey mosquito bu ilde yapmış orası çocuğu. Hadi <laughs> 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 Ya sanguini bir kere kalsam ya da zaten adam. Ne yapıyorsun ya neden? <laughs> ya kaç kaç git amana koyayım siktir git şuradan. Reset çek senin gitmeden önce. Adamdan uzaklaşırdın. Ya mosquito yazacağım diye hasar yedim. <gülüyor> <gülüyor> Şu an adam en azından şey gitmiyor. Eee bir dur şuradan kitre çıktı mı? Kitre çıkmadı. Öf ya. Adam Eski, nerede? Kitrenin şeyde geçti amana. Modası da geçti kanka. Dragon çıkacak artık. Yok gayet mutlu olurum ben çiçeğe çıksa yani şansım. Ben de mutlu olurum mu? da. Şu saltık şey ne amına koyayım? He saltık şey recording anlamında bir şey bulduk Burada niye mesela bu var? Sen ne yapıyorsun lan? He sen kim köpek oğlum ha? Dövüyorum o adamı. Adamı dövüyorum ben yani feci diyorum bak. Vallahi feci diyorum. Ananı sikeyim fingerde. Dövemiyormuşum. Ya <laughs> adamı şey kilit ettim kaçıyorum şu anda. <laughs> bir kere vuramadım bir kere vuramadım. Vallahi bir kere vuramadım. <laughs> Aa, bana attı adam, adam o kadar çok kaçıyor ki pvp'im kapandı. <laughs> Bakayım. Yo gayet açık Allah Allah. Mal mısın? E şey. Açtım, mal mısın? Adam mı izleyeceğim? Kaçmasını mı? Ya, adam kanka sağ C'yi tutturamadı kanka. Bana şeyi tutturamadı. İkinci defa açtım. İkinci defa açtım. Gadimon'un Ga Gadim C'sini tutturamadı kanka. O yüzden sen şey yaparsın şu Dragon Heart'ı kullan alırsın. Kullanıyorum zaten. Ya bana niye şey yapıyorsun? <laughs> dur dur. Hay bak şey yemeyecek amına koyayım salak mısın? Hayır. Ah ah, kitir abi, kitir abi. Domal tonu. Domal onu, onu. Hay şey yok hayır oğlum abi dedim kanka şey. Bir tane erip beni öldürdü kanka. Tamam mı? Şu anda onu kitir abim kanka şey yapıyor. Kitir abim yardım. Kitir abim yardım. Hoppa. Pipim kapalı. Hoppa. Adam şey yapıyorum. Ee, kafasını karışıyorum kanka adamın. Hoppa. Hoppa. Yat ya adamın kafası karıştı şimdi çıkam. Yes be yes. Öldü mü? toplarını öldürttüm adamı. <laughs> o benim toplarımı ölse keşke. Keşke. Yes, yes. <laughs> o abi lisarın kastı Sarborg o kadar çok şey vurdu ki. Şey, ezaz, ezaz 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 çık ezaz çık ezaz. Bir daha geldi bir daha geldi öldüm. Na saçmışız kız. Ezaz çık ezaz çık ezaz çık ezaz çık ezaz çık ez. Thank you for the bounty fan friend. Kudursun kanka. Hiçbir şey zaten. Sosmuş skill'den öldü ama bakayım. Şey, Eee şu silahını en biriyle öldürdüğün öyle oldu. Oy biz artık kanka videoyu kapatsak mı? Kaç dakika oldu ki? Gerek yok, gerek yok. Devam. O, o, 12 dakika olmuş. Tamam, devam, devam, devam. E, ee, 20 30 dakikaya kadar kanka yol var. Saat kaç? Gece 3.30 kanka. Şu an şey ee, zirvedeyiz kanka. Böyle o beynimizi kan kanka, kanka brain rot olduğumuz kanka zirvedeyiz şu anda. Oy,

<laughs> Beynimizin yarısı kanka lobotomi de gitti. Yarısı mı? Hiç <laughs> pardon. Çoğu kanka şu sivri sekle gitti kanka. Kal kalanı zaten gece yüz sendromundan dolayı gitti. Lobotominin ne olduğunu bilmiyor olabilirler. Lobotomi ben tamam hadi gel gösterelim kanka. Lobotomi ne biliyor musun? <laughs> ne <oluyor>? <gülüyor> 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 Ne oldu? İşe oldu kanka. Yapma. <laughs> ne işe Domi gözüktü. Ayar! Domi <bir> gözüktü. İyi galiba buldum. Ya quest çok seni yaptı, tamam. Dur. Tamam ben de Dominami dom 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 E Samar aldım orada. Ne aldın ne aldın? Dominami E Samar açtım kanka. Gel şimdi şey yap beni söyle gel. Hani? Bir... Ya ne mal mısın? Şöyle şöyle izleme sana. <laughs> Göster sen. Göster arka planı. <laughs> ya dur dur. Git ben beni söyle gel. Ben de buldum oğlum buraya. Ya ben bunu kapatacağım. Benim, beynim zaten hepsi eridi kanka. Bir de işte kanka bunu uğraşamam. Bu arada İngilizcemin gelişmesi için bunu yoksa asla böyle bir şeye ilgim yok. Yalan. İngiliz Zevk alıyor. Zevk alıyor. Akşam bir akşam bir şeylerimizi unuttum <laughs> fantezilerimizi Allah Allah. Sen de yani. bir şey yapmamalı. Kız olsan beni siker misin? Sabah akşam. 3 saniye doğuysam orası. <laughs> ben de. Hatta senin kız olman gerek yok kanka. Ben de ben seni şu anda sikerim. Ya bir tek yalnızsın. utandı utandı. Utandı utandı. utandı. Gay <laughs> desem bütün sülaleme zevarsın. Adam burada dedi. Ya, ya bir kere, kere. gay şakası var bir de gay, gay olmak var anlıyor musun? Gay şakası kanka erkek mahsustur kanka ama ondan sonra kanka. Şaka <laughs> değil. <laughs> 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 Al sol gitar basıyorum kafana tut şunu. Bilgisayarım kasıyor dur. Yok kasmamış. Tabi sen, sen bilgisayar e, ee, benim bilgisayarım aynı olmadı lan. Sen, sen de 3050 ver bende de 360'er yat aşağıya. Bum. Patladı mı bilgisayarım? 5 yaş üstü Almanca zengin kadın. Hayır, kadın değil <laughs> pardon. He. Hanımefendiler. Aynısı benim için de geçerli, ee, çocuk seven, çocuk. <laughs> küçük küçük çocuk seven <laughs> Al Almancı yurt dışında olan hanımefendilere, şöyle güzel bir işi olan hanımefendilere bekliyorum. Her türlü domino mami fantezinizi yapabiliriz, e dominant olarak siz varsınız, ben çocuk her zaman size iş yaparım. Dışarı çıkmayın, dışarı çıkmayın. Tamam be, <laughs> tamam <laughs> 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 dur dur geri getirin geri getirin dur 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 Lan oğlum çabanda da değil şeyin içinde bir şeylerin içinde <laughs> Bakayım bakayım Nerede <laughs> lan bu? Çıkart. Mal mısın çıkarttım Ya annen mal Bana böyle mal diyorsun kalbin kurudu. <laughs> <laughs> Yapma <gülüyor> <gülüyor> bu Adam bu sanki ya 294 tane tam so son son son, son. Bunu NPC'lerle yapamam ben bu arada kanka. Bu hesapta çıksan NPC'lerle yapamam ben. Hiç melim yok. meli sıfır kanka. meli me böyle 700 falan vuruyor amınakıyım. İmkan yok. Bu arada o kadar sıcak ki az önce dışarı çıktığımda bir buçuk diye buz aldım direkt buz aldım eridi. Olur öyle. Sen gece üçte düşemiş mi? Çüş. Dışarı derken odamdan dışarı. <gülüyor> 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 O Cyber olarak bilgi tek şey odasından içeri. Oraya <laughs> o bölmüş sen tersine Ney? Ne? O, e, ne? <laughs> ne? Vallahi anlamadım öyle yine. Tabii anlamaya gerek yok zaten. Sen videoyu izleyince görsün Bu arada evet, burada var. Şöyle bir şey oldu da şey e, bir tane videosu var kanka orada götü başı gözüküyor o YouTube'da kanka o hep en çıkıyor kanka nedense anlamadım <laughs> bunu <binden>. ne? <laughs> Bölmüş kanka. Zenli son zero'yu biliyor musun sen? Hayır. Onun detayları kanka efsane işte. Onun kanka ben bir ara Yusuf'a aratmıştım kanka. Eee çık, çıktı kanka böyle ikide bir ana sayfamda çıkıyor kanka. Lanet gibi an bırakayım tamam mı? Böyle Bu Arada şey biliyor. Yalan mı bırakayım? Ben aynı boy. <laughs> bir <atmış> <gülüyor> Allah Allah çarpsın <laughs> bir seksen üç. İmkan yok. Bir, bak sen 1.83 ol kanka. Sonra gel beni sik. Oğlum Allah çarpsın 1.80 şimdi lan. Bu arada ateist ama. Daha geçen gün ölçüldüm. Daha geçen gün ölçüldüm. Yalan. <laughs> Değilim ateist mal mısın ya? Allah Allah niye ağa söylüyorsun orası bu? Ya hayır ya aldığımı zannettim de sen çemşin <laughs> amına. Başkası geliyor. Başkası geliyor. Sen yok. Ya abi sağ <salak. gülüyor> <laughs> Direkt zaten. Panik oldu ya malı. Boom. Panikor mu Panik <laughs> Panikor. Benim oyunu alacak param yok ya. <laughs> şey, e, her zaman saçacak bir deliğim vardır kanka. Bu da sana hayat tavsiyesi. Satacak deliğim var da alacak adam yok deliğime. Ben alırım. Ne kadar? <laughs> 2000. Ağız edin ya. Yani. Ya orası çocuğu alan adam yok ama o, ben bu kadar bir para bir verdim. Virgin, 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 ne olmuşsun? Heee. Ben daracık. <laughs> ya daha pahalı olması lazım. <gülüyor> <gülüyor> 5000. Son son. İki kere burtumu kanka alırım. Yak yak. Kaç para içiyor orası bir şey diyor. Alan yok zaten bunu. Alan yok zaten bunu. yok zaten bunu. Yine basayım. Daha iyisini verecek illa ki buluruz. Ya bok bu. Alan yok diyorsun kanka. Hem, hem de daha iyisini verecek illa buluruz. Bir de sana mı çıkıracağım diyor. Sana mı çıkıracağım diyor. Evet. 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 Ya 299 oldu orası çocuğu. Gel şuraya NPC'yi kesiyoruz. NPC'yi kesiyoruz gel kesiyoruz diye mal mısın? Niye Kanka yedi canım var, yedi yediz buram, yedi yediz buram. Bak ya ne yapayım, yedi yediz buram. Gel şuraya, yardım et. Canı az bırak ama bırakmayın şunları. <laughs> Ölüyorum. Ya vurma vurma çok vurma. Cenaz olan herif. Tam gel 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 şu şey yap. Pıtırdak şunları. <laughs> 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 Tam az kaldı. Az kaldı biz şunu da öldüreyim olacak. Oldu! Let's go! Let's fucking go! <gülüyor> <gülüyor> Hadi bakayım at aşağı ne kadar vuruyor bu? Almışsın aldı. Dur dur ya? Dur dur. 5 <laughs> kavuruyormuş güzel. Bir de bu şey olmuyor ya cancellanmıyor ya taş ya. Sonsuza kadar vuracağım ben bu adamlara. Ya burada mı şey? Ah ya. Çok ciddi. Tamam. O zaman ben portal mıyım tekrar? Sen onunla kesiyorsun. ben. Hı hı. Ha ben zaten şey ki gel şuradan Sibis. Ben Sibis değil uyuyacağım gözlerim kanıyor artık. Bir şey olmaz. Allah Allah. Oli. Çör oldum çör. Oli gelsene şu çok havalı değil mi ya? Mamut. Mamut. Hiç havalı değil bu arada. Oyun gel şuraya. Biraz havalı değil yapalım. Ha gel şuraya Blade bak. Şu an, Blade daha havalı meyveden. Bok bok. Bak şu bak şu şu Asabiliğine bak. Gel. gel Portala ekip dedim buraya. Nersin? Kale gel kale. Kale Ölüm. gel. Ölüm. Kale. Kale gel. Şöyle. Kale kale. Kale gel. Kale gel kale. Alo. Kale niye teleportlanamıyorum? Malsın çünkü. Allah Allah. Belli değil mi? Sıkıştım. Çıkamıyorum. Şeyi bırakmayacağım ki <laughs> buradan çıkmak <laughs> için. <şimdi>. Tamam. Çıktım. <laughs> Baksana kırmızı oluyor falan <laughs> oğlum bak bak. Şuna bak. Bak. Kırmızı oluyor bak gördün mü? Mal ben de çat ana. <gülüyor> <gülüyor> Deş attım çıkamadım o koyayım. Domi mami nigga. Oo Acaba kanka biz böyle şimdi e, küfür ediyoruz da kanka acaba YouTube şey yapar mı ki? Star dolar falan atar mı? Zaten... Ha, sen de neyden para kazandın? <laughs> neyden para kazanıyorsun değil <laughs> mi? Doğru. <gülüyor> <gülüyor> Oley be. <laughs> ya. Gel. Yani gel. Hadi, şey sonra çıkıyor? Hayır çıkma dur. Bebeğim çıkma. Ç birader. Birader daha... gitme birader. Birader gitme lütfen. Yani tamam. One Piece izlemeyin mi? Onu mu tam <laughs> Tamam Olan bir dakika dur. dur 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 gitme önce, Git nersin nersin nersin. Gel tekrar gel tekrar gel tekrar. Arkadaşlar kanka şey yapacağız. Arkadaşlar tatlı. Dur dur dur. He, Arka çıkış, he, kapanış kapanış kapanış. A kapanış yapacağız size işte. gel gel kanka ondan diyorum. Ya adın 31 patlatan 311 <laughs> seninle aynı sahnede bulun. <gülüyor> <gülüyor> gel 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 bir dakika gel. Goku ile birlikte çıkışa bak çok havalı olur. <laughs> o zaman dur. Oy Goku'yu zor itiyor. Niye ekran kapalı? Aa yine gözükte hayır farklı o ay ay şey kanka yine gözüktü. Ya ay yine bak kanka yine yanlışlıkla Enver'i kullandım olmadı öyle. Yalnızca çıkmış mıydın ki? Dalip çıkmış mıydı? Ben altı F4 attım Discord'a. <laughs> ay yalnızca kanka daha şey yaptım. <laughs> Enver'i söyledim de kanka. Eee gitti yaptım. Şu Bernie şeyini gösterdim. Kompüsyon gösterdi demeyin. Bana gösterdene bana gösterdene. Ekar çıkma. Evet. Sana özel bak şu. Bak şunu kanka bak. Bir kere baktım tamam mı şuna? Şunu kanka bir kere baktım bir kere baktım. Bak. Lezzetme lezzetme izletme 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 Aaa. Meme bak bak meme fiziklerini görüyor musun? Ya? Görüyor musun? Ya, dur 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 bak bak. Bak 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 görüyor musun? Görüyor musun? Dur dur. Yüze. Bak bak görüyor görüyorum görüyor görüyorum görüyor Kodum. Cigal cigal. Cigal cigal. Tamam gel gel şimdi gel şimdi artık Goku gel buraya artık. O orayı kan o benim e, çok favorim favori karım. Gel şuraya gel şuraya Ya yağmur altında çıkacağız. Gel. Yağmur altında çıkış yapacağız hadi. Hatta gel üç, bir çıkalım. Nerede yapalım çıkışı? Hiç fark etmez gel üstte. Işte. Domi mami nigger. Hayır yine emirdik lan bak. Olmuyor aga. Orları biplesene. Bip, nasıl bipliyim amirim? Ben, ben edit yapmayı bilmiyorum ki. <laughs> Gidelimiz asker askeri bir ses falan da oraya. Tamam bak şimdi. Eee Ya da nigger dediğin yerleri sil sen. Hadi <laughs> giden sen dedi, Salak orası Dur az, bak. Ya kardeş bir şey göstereceğim. Diyor pixel bu ya Allah. <laughs> oh. Of. İzle mi? Tamam gel şimdi Eee çıkış yapıyoruz 2.7 milyon olmuşsun lan Tamam gel He? Ay, Bak şimdi Eee gecenin 3.30'dayız tamam mı? Video kaç dakika olmuş? 25 dakika boyunca kanka Aptallıklarımızı izlemişler kanka Nasıl? Gayet iyiydi ya Tamam güzel Eee Gece 3 sendromu bitti Adam çıkacak Uykusu gelmiş Domi mami senin yanında uyuyacak <gülüyor> <gülüyor> Benim Yok ki yok ki yok ki Dommemler aranıyor. Ee, e, Almanya'dan hanımefendiler, dommemler, küçük çocuk üzeri aranır. O, o, 17 yaşındayız bana 16. Unuttum. Yalan. E, ee... <laughs> <Okey. gülüyor> tamam. Ee, çıkış yapalım artık hadi. Regal ile savaşmaya gidiyorum. <laughs> tamam evet. hadi kapatıyorum. 3 2 1. Sonra kadın hakları kitabımı okuyacağım. <laughs> ben ben de ben de ben de ben de. <laughs> ben de. Yalan tamam. yani O zaman saat... bir şey Ya bir at düzün dedim ben. Bir film. Ya <laughs> o şakaydı. <gülüyor> <gülüyor> o şaka yani. kendini feda edip de kanka, <laughs> kanka seni <laughs> <laughs> kendi kend, kendini feda edip de kanka seni de yanına götürmek için de o. 4 santim annem sessiz ol Sus artık. Tamam hadi hadi, kapatıyorum, e, gece 3 bitmiştir, Allah'a emanet olun arkadaşlar, e, sağlıcakla kalın, görüşürüz. görüşürüz, bye bye, bye bye Bek dur dur, bekle dur E şey, e yap, e yap, saç e yap <laughs> Ya bu nedir? <laughs> Neden böyle bir şey yapıyoruz? Hala çekerim, hala çekerim, e ciki 2 yap, e ciki 2 yap Yap e ciki. 2 um, You can't use that mod ya yeah. Sadece ya kan oluyordur oğlum sen salaksın boşu bırakma. İdaz iki olmuyor. Aldı. Tam dur. <laughs> dur. Şey yapacağım. Dur dur dur. Müzik sesi duyuyor mu? <laughs> müzik sesi duyuyor mu müzik sesi? Yine <laughs> ses falan duyuyor bak. dur dur. <gülüyor> dur. Be, <kapat> dur. <laughs> Çim, çim, çim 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 çim. Görüşürüz arkadaşlar. Evet, evet. Gel <laughs> Tamam hadi. Gece 3 sendromu eee olarak e bitmiştir. 4 oldu. 4 oldu. Bak bu harika bir 3 2 1 görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.